Evet, doğru duydunuz, doğru okudunuz. Filler uçabilir. Evet, kanatları olmayabilir, çok ağır varlıklar olabilirler ama istemek başarmanın yarısıdır. Bu video basit sözlerden ibaret değil. Sonuna kadar izlersen emin ol sen de buradan bir şeyler alacaksın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Coşgun. on yıl önce kendi işini sıfırdan, sıfıra yakından, zar zor çabalarla bu noktaya getirmiş bir kardeşiniz, bir abiniz, bir dostunuzum. Kendi tecrübelerimi, hem hayat hem de iş tecrübelerimi anlattığım bu kanalda sizlere faydalı olacak içerikler sunmaya çalışıyorum. Eğer içeriklerimi beğenirseniz, abone olur, bana destek olursanız sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Dostlar, filler uçabilir mantığı nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. Bugün uzun bir video çekmeyeceğim. Haftada iki tane video paylaşmaya karar verdim. Bir tanesi bu şekilde biraz daha motivasyon içerikli, biraz daha hayat tecrübeleri içerikli. Diğer videom da genel itibariyle iş hayatıyla alakalı olacak. Ee, şimdi e-ticaret üzerine bir seriye başladım. Önümüzdeki hafta sonunda da e-ticaret üzerine bu konu üzerine devam etmiş olacağım. Bu konudaki asıl fikrimi şu şekilde anlatmak istiyorum sizlere. Evet, e, ben şundan yanayım. İnsanlar, öğrenciler, çocuklar, özellikle çocuklarımız genel itibariyle kendi yeteneklerine yönlendirilmeliler. Herkes aynı safa, aynı temele, aynı yöne yönlendirilmemeli. Yani bir çocuk matematikte başarılıysa o kanaldan yönlendirilsin. Diğeri ne bileyim işte resime yetenekliyse resim tarafına yönlendirilsin. Hepsini aynı sınavlara sokmak, aynı toplum içerisinde aynı kriterlerle yargılamak gerçekten çok büyük bir zarar ettiriyor çocuklarımıza ve gençlerimize ve insanlara. Biz de aynı zorluğu çekiyoruz. Çocuk sporda çok büyük yeteneği var. Beden eğitimi beş. Şimdi beden eğitimi herkesin beş ama o çocuğun gerçekten beş. Koşuda iyi, belki belki atletizmde iyi, belki voleybolda çok iyi bir başarıya sahip olacak. Belki çok daha farklı bir yeteneği var. Bilemeyiz. Belki satranç konusunda çok daha başarılı olacak. Dünyaca ünlü bir satranç şampiyonu olacak. Bunu da bilmiyoruz. Biz özellikle çocukları çocukluk döneminde yeteneklerine yönlendirmeliyiz çocuklarımızı. Bu konuda herkese katılıyorum. Fakat farklı bir noktaya değinmek istiyorum. İnsanların bir yetenekleri vardır. Bir de istekleri, talepleri, arzuladıkları, hoşlarına giden şeyler vardır. Benim yeteneğim matematiğedir. Ama ben şiir yazmaktan o kadar çok hoşlanırım ki şiir yazmak için çaba sarf etmeye çalışırım. Kitaplar okurum, bunu geliştirmeye çalışırım, bakış açımı geliştiririm ve çok üst seviye bir şair olmasam da belki orta seviyelerde, orta üstü seviyede bir şair olabilirim. Dolayısıyla insan kendi özelliklerini bilmeli fakat bu özelliklerle kendini kısıtlamamalıdır. Benim burada anlatmak istediğim bu.
İnsanlar çocuklarının yeteneklerini gördükten sonra onu onlara yönlendirebilirler. Siz de yapabilirsiniz bunu. Kendimize de bunu yapabiliriz. Ben sınavlara girdik. Ben şu konuda yetenekliymişim. Hangi konuda? Matematik konusunda. Hangi konuda? Resim konusunda. Ama ben aslında e, yazar olmak istiyordum. Yani güzel bir kitap yazacaktım. Yaz kardeşim. Yazmak için çaba sarf et, emek harca. on bin saat kuralı diye bir şey var arkadaşlar. on bin saat kuralını benden önce belki bir sürü insandan duymuşsunuzdur. Ben on bin saatin saat olarak bir mantığı olmadığını zaten biliyorum ama buradaki önemli olan bir değer, yani bir değer koymuşlar. Bunun e, şeyini de yapmışlar, deneylerini de yapmışlar, araştırmasını yapmışlar. Benim için on bin saat kuralı diye bir şey yok. Benim için kural şu. Benim için çaba, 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 sonsuza dek çaba. Son resminiz, eğer resme ilginiz varsa, son resminiz belki de Picasso kadar iyi olacak. Ya da Picasso'dan iyi olacak. Belki de Da Vinci'den daha iyi bir resim yapacaksınız. Ya da Ara Güler'den çok daha güzel bir fotoğraf çekeceksiniz. Ya da siz gerçekten o çabanın üstüne koya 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 o konuda üst seviye bir danışman olacaksınız. Bunu kimse bilemez. Bana kimse de şu konuda e, şunu söyleyemez. Bu çocuk bu konuda başarılı olamaz. İstemek gerçekten başarmanın büyük bir parçası. Ama isterken onun için çaba da sarf etmeniz gerekiyor. Yani şöyle bir durum yok arkadaşlar. Ben zengin olmak istiyorum. Olamıyorum. <laughs> Olamıyorsam başka bir yönden gitmem gerekiyor. Ben ressam olmak istiyorum. Aa, çizemiyorum ya. Ama olmak istiyordum. Olmak istiyorsan daha fazla zorlaman, daha fazla pratik yapman gerekiyor. Şu konuda hemfikiriz. Bir çocuğun ressa-, resme yeteneği var. Sizin resme yeteneğiniz yok. İkiniz de resim konusunda bir şeyler yapıyorsunuz. Bu çocuk sizden önde başlayacak. Siz geridesiniz. Siz ilerlemeye devam edeceksiniz. Eğer bu çalışmazsa olduğu yerde kalacak. Siz ilerlemeye devam edeceksiniz. Önce ona yetişeceksiniz. Sonra onu geçeceksiniz. Sonra da onun diğerlerinden daha iyi olacaksınız. Buna adımın Burak Coşkun olduğu kadar eminim. Size boş, bedava motivasyon vermiyorum. Buna inanırsanız, bunun için çaba sarf ederseniz sonunda muhakkak başaracaksınız.
Filler gerçekten uçabilirler. Filler gerçekten uçabilirler. Filler uçabilirler dostlar. Siz filsiniz demiyorum. Yanlış anlamayın. Ben filim olabilir ama ben uçabileceğime inanıyorsam uçabiliyorum. Hazerfen Ahmet Çelebi zamanında uçmak diye bir şey yoktu ama o inandığı için onu başardı. Bugün metal bir bina gibi olan, kaç kişiyi taşıyan koca koca demir kütlelerin içerisinde yolculuk yapıyoruz. Ve kimse ya bu demir kütle uçabilir mi diye soru sormuyor. Çünkü uçabildiğini gördük ve devam ediyoruz. Bakın e, haberlerde vardı, belki görürsünüz. Gözü kör olan bir e, çocuk var. Çocuğa diyorlar ki sen futbolcu olamazsın. İkinci ligde mi, üçüncü ligde mi fark etmez. Önemli olan o değil. Gol kralı oluyor ve kırılması imkansız bir gol adediyle gol, gol kralı oluyor. Tek gözüyle. Bugün bunun gibi bir sürü başarı hikayesi var. Evet, haklısınız ve haklıyız ve haklı olduğumuzu biliyorum. Yeteneğimiz olduğu konuda ilerlemek bizi çok daha kolay bir şekilde başarıya ulaştırabilir. Fakat eğer biz o istediğimiz, yani yeteneğimiz olan konuya istekli değilsek, bu konu için çaba sarf etmeyi istemiyorsak, o zaman dönün istediğiniz şey için sonuna kadar çaba sarf edin. Sözlerimi bitirirken eğer videolarımı merak ediyorsanız kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Burada belli tecrübeleri, belli e, emekleri harcayarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Eğer başarılı olabilirsem belli bir zaman sonra burada hepinizin karşısında e, güzel projeler ortaya çıkartacağım. Ben kendi işimi kurmayı uzun süre çaba sarf ederek başardım ve hem tecrübelerimi hem de hayattaki yaşadığım bütün tecrübeleri size aktararak sizin hayatınızda bir ışık tutmaya çalışacağım. Siz de burada bana destek verirseniz, yorum yaparak, beğeni yaparak, paylaşım yaparak destek verirseniz benim daha hızlı ilerlememe vesile olacaksınız. Hepinize bunları yaptığınız için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler, hayırlı zamanlar. Filler uçabilir.